Tekrar merhaba efendim. Evet, başlığımız kulluk icraatında yer alan görevliler demiştik. Evet, alemlerin tamamı iki şey için yaratılmıştır. Alemlerin tamamı iki şey için yaratılmıştır. Kulluk icraatının yerine getirilmesi, kulların yaptıkları işlere bir karşılık olması. Birinci şık için yaratılan alemler şu anda içerisinde yaşamakta olduğumuz zaman ve zemin kaydı altında hüküm süren ve arş-ı azama kadar sınır olan tüm kainattır. Yer küreden arşa kadar uzanan bu alemler dizisi insanoğlu ve cin taifesi için yaratılmış olup şu durumda bu geniş kainat sahası içerisinde imtihan olunmaktadırlar. Yani bütün bu kainat adı altında yer alan alemler dizisi sorumlu varlıklar olan insan ve cin türünün eğitimi, öğretimi ve netice itibariyle imtihanı için yaratılmıştır. İmtihanın sona ermesiyle işlevleri de son bulacak olan bu geniş saha, Rabbani bir emir ile yepyeni bir oluşum için yepyeni bir değişim geçirerek ikinci şıkta yer alan alemler dizisi içerisine dahil edeceklerdir. Şu ayeti celilenin açık olarak beyanı bu sırra işaret buyurmaktadır. Yer başka bir yer, gökler de başka gökler haline getirildiği ve tüm sorumlu varlıklar bir ve gücüne karşı durulmaz olan Allah'ın huzuruna çıktıkları gün, işte o gün Allah bütün zalimlere hak ettikleri cezayı mutlaka adalete verecektir. İbrahim Suresi 48. ayet. Efendim Muhammed Feyzi Hazretleri de ilgili konuda şu şekilde beyanda bulunarak adı geçen gizemli meselenin en güzel bir şekilde kavramasını sağlardı. Kıyametin kopması ile 18.000 alem olan nihayet cennet ve cehennem adıyla iki büyük aleme inkılap edecektir. Kıyametin kopması ile 18.000 alem nihayet cennet ve cehennem adıyla iki büyük aleme inkılap edecek. İkinci şık için yaratılan alemler ise yukarıda belirtildiği gibi veçiyle cennet ve cehenneme de cehennemden ibarettir. Arada diriliş, haşir ve neşir, hesap ve kitap için toplanan Arasat meydanı denilen bir alem olsa da burası cennetliklerin cennete, cehennemliklerin de cehenneme girmesiyle bu alemde ortadan kaldırılacaktır. Bütün bu açıklamalarımızdan sonra sonuç olarak anlatmak istediğimiz odur ki her yaratılan varlık bir diğer varlık için bir vasıta ve bir araçtan ibarettir. Her amaç daha kutlu bir amacın kazanılmasında enteresan bir araçtır. Araçlar en büyük ve en son olan amaç elde edilince, yani Allah'ın kutlu rızası Allahu Teala'nın kutlu rızasına nail olmak, nihayet onun mukaddes yüzünü görme şerefine erişmekle ancak son bulur. Aksi takdirde kişi vasıtaların genel ve tipik adı olan sebepler girdabında çırpınıp durur. Allahu Teala muhafaza buyursun. Amin. Evet, bir başka başlığımız gene kullukla ilgili. Kulluk görevinin yerine getirilmesinde meleklerin vaziyeti. Kulluk icraatında en üst görevlilerin ve en önemli vasıtaların başında melekler ve peygamberler gelir. Melekler Allahu Teala ile kulları arasında kulluğun yerine getirilmesinde en önde gelen sebepler ve en önemli araçlardır. Şu kutlu ayetler bu yöndeki izahlara işaret ederek durumun görkemini pek parlak bir şekilde göstermektedir. Et-Tekvir suresini ayet mealen okuyorum. Kuşkusuz o Kur'an pek değerli, pek güçlü ve pek yüce arşın sahibi Allah'ın katında itibarlı bir elçinin yani Cebrail'in Yüce Allah'ın buyruğu üzere getirdiği bir sözdür o Kur'an. Arşı yüklenen ve bir de onun çevresinde bulunanlar yani yüce melekler Rablerini hamd ile tesbih ederler. Müminlerin de bağışlanmalarını isterler. Şöyle ki, ey Rabbimiz, senin rahmet ve ilmin her şeyi kuşatmıştır. O halde tövbe edenleri, senin yoluna gidenleri bağışla, onları cehennem azabından koru. Rabbimiz onları da, onların atalarından, eşlerinden, nesillerinden iyi olanları da kendilerine söz verdiğin Adn cennetlerine koy. Şüphesiz aziz ve hakim olan sensin. Bir de onları her türlü kötülüklerden koru. O kıyamet gününde sen kimi kötülüklerden korursan muhakkak ki onun rahmetine mazhar etmiş olursun. İşte bu en büyük kurtuluştur. Gafir suresi 7, 8 ve 9. ayetler. Onun yani insanın önünde ve arkasında Allah'ın emriyle kendisini koruyan takipçi melekler vardır. Ra'd suresi 11. ayet. Gök gürültüsü Allah'ı hamd ile tesbih eder. Melekler de onun heybetinden dolayı Rablerini tesbih ederler. Ra'd suresi 13. ayet. Ya melekler onların yani kafirlerin, müşriklerin ve münafıkların yüzlerine ve sırtlarına vurarak canlarını alırken acaba durumları nasıl olacak? Bunun nedeni onların Allah'ı öfkelendiren şeylerin ardınca gitmeleri, onu razı edecek şeylerden hoşlanmamalarıdır. Bu yüzden Allah onların münafıkça işlerini boşa çıkarmıştır. Bunun için görünüş itibariyle yaptıkları iyi işlerden asla bir sevap ve iyilik bulamazlar. Muhammed Suresi ayet sayısı 27 ve 28.
Hatırlayın ki siz Rabbinizden yardım istiyordunuz da o da ben peş peşe gelen 1000 melek ordusu ile size yardım edeceğim diyerek duanızı kabul buyurdu. Hem hani Rabbim meleklere muhakkak ben sizinle beraberim. Haydi iman edenlere destek olun. Ben kafirlerin yüreğine korku salacağım. Bunun hiç çekinmeden vurun boyunlarına, koparın bedenlerinden başlarını, vurun onların bütün parmaklarına, koparın ellerini ve parmaklarını diye vahyediyordu. Enfal suresi 9-12. ayetler. Evet. Bu arada <clears throat> kulluk icraatında peygamberlerin de vaziyeti var tabii ki. Onu da başlık olarak ele aldık. Buyurun. İnsanların ve cinlerin kulluk görevlerini yerine getirmelerinde ayrıca yol alan peygamberlerin vaziyetleri cidden ilgi çekici ve son derece hayret vericidir. Çünkü onlar da diğerleri gibi kuldurlar ve Allahu Teala Hazretlerine karşı tüm yaratılmışlardan daha çok sorumludurlar. Bu itibarla hem kul olarak hem de kulları eğitme ve öğretmede bir görevli olarak son derece ağır bir yükün altındadırlar. Şu hadis-i şerif onların bu yöndeki görevlerinde nasıl bir yükün ve sorumluluğun altında olduklarını göstermektedir. Evet, Allahü Teala'nın dünya içerisinde kullarını imtihan ederken sıkıntının en zorlusuna maruz kalanlar peygamberlerdir. Sonra da kulluktaki derecelerine göre diğer insanlar gelir. Kişi dinine bağlılığına göre imtihan olunur. Kişi dinine bağlılığına göre imtihan olunur. Dolayısıyla ona göre musibete hedef kılınır. Binaenaleyh dinine bağlılığı güçlü ise belası da şiddetli olur. Dindarlığı zayıfsa belası da az olur. Şunu hiçbir zaman aklınızdan çıkarmayınız ki musibet günahsız olarak yeryüzünde dolaşacak bir hale gelinceye kadar mümin kulun yakasını bırakmaz. Ya. Demek oluyor ki şunu hiçbir zaman aklınızdan çıkarmayınız ki musibet günahsız olarak yeryüzünde dolaşacak bir hale gelinceye kadar mümin kulun yakasını bırakmaz. Evet, şu ayet-i celile ise peygamberlerin Allah ile kulları arasında risalet görevlerinde nasıl bir pozisyon sergilemeleri ve bu konuda nedenli bir ciddiyet göstermeleri gerektiğini son derece çarpıcı bir üslupla beyan etmektedir. Ey Resul! Rabbinden sana indirileni tebliğ et. Eğer bunu yapmazsan onun elçiliğini yerine getirmemiş olursun. Allah seni insanlardan gelecek zararlardan koruyacaktır. Doğrusu Allah kafirler topluluğuna rehberlik etmez. Maide suresi 67. ayet.
Salih o zaman kavmi gök gürültüleri ve yeryüzünde oluşturulan şiddetli sarsıntılara helak edildikten sonra onlardan yüz çevirdi ve derinden derine içini çekerek şöyle: Ey kavmim, andolsun ki ben size Rabbimin vahyettiklerini tebliğ ettim. Ve size ayrıca aklınıza ve gönlünüze yatacak şekilde öğüt verdim. Ama siz öğüt verenleri hiç sevmiyorsunuz. Araf suresi ayet 79. Evet, peygamberlerin ümmetlerini kulluğa sevk etme konusundaki hırsları. Andolsun size kendi içinizden öyle bir peygamber gelmiştir ki sizin sıkıntıya uğramanız ona gayet ağır gelir. O size çok düşkün, müminlere karşı çok şefkatlidir, merhametlidir. Ey Muhammed, bütün bunlara rağmen şayet yüz çevirecek olurlarsa onlara de ki, Allah bana yeter. Ondan başka Tanrı yoktur. Ben sadece ona güvenip dayanırım. Şunu da kesin unutmayınız ki o yüce arşın yegane sahibidir. Tövbe suresi 128 ve 129. ayetler. Resulüm, sen onların hidayete ermelerine çok düşkünlük göstersen de şunu çok iyi bil ki Allah dilemediği sürece saptırdığı kimseyi hidayete getirmez. Onların bu konuda hiçbir yardımcıları yoktur. Nahl suresi 37. ayet. <clears throat> Bu konuda peygamberlerin diğer pozisyonları, evet o müşrikler Hazreti Peygamber'e iftira ederek Kur'an'ı kendisinin uydurduğunu söylediler. Bunun olması asla mümkün değildir. Zira eğer Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bize atfen bazı sözler uydurmuş olsaydı bu konuda asla taviz vermez, elbette onu kıskıvrak yakalar, sonra da şah damarını koparıverirdik. Bunun karşısında hiçbiriniz de buna engel olamazdınız. Hakka suresi 44, 45, 46, 47 ayetler. Madem onların gözü dünya ve dünyalıklardan başka bir şey görmüyor, kulakları hakka ve doğruluğa dair hiçbir şey duymuyor, o halde sen de bizi anmaktan yüz çeviren ve dünya hayatından başka bir şey istemeyen kimselere yüz verme. Necm suresi 29. ayet. Ey Musa! Asanı at, yani yere bırak. Musa asayı atıp onu yılan gibi deflinir görünce dönüp arkasına bakmadan kaçtı. Bunun üzerine kendisine şöyle söyledik. Ey Musa, korkma. Çünkü benim huzurumda peygamberler korkmaz. Ancak kim nefsine ve başkasına haksızlık eder, sonra da işlediği kötülük yerine iyilik yaparsa bilsin ki ben ona karşı çok bağışlayıcıyım, çok merhamet sahibiyim. Neml suresi 10. ayet.
<clears throat> O peygamberler ki Allah'ın gönderdiği emirleri duyururlar. Allah'tan korkarlar. Ondan başka kimseden korkmazlar. Sonunda hesap görücü olarak Allah herkese yeter. Muhammed sizin erkeklerinizden hiçbirinin babası değildir. Fakat o Allah'ın Resulü ve peygamberlerin sonuncusudur. Allah her şeyi hakkıyla bilendir. Ahzab suresi 39 ve 40. ayetler. Onlar arasında kendilerine Allah'a kulluk edin. Sizin ondan başka bir tanrınız yoktur. Hala Allah'tan korkmaz mısınız? Mesajını ileten bir peygamber gönderdik. Onun kavminden kafir olup ahirete ulaşmayı inkar eden ve dünya hayatında kendilerine refah verdiğimiz varlıklı kişiler bu sadece ve sadece sizin gibi bir insandır. Sizin yediğinizden yer, sizin içtiğinizden içer. Gerçekten de sizin gibi bir insana itaat ederseniz herhalde ziyan edersiniz. Bu adam sadece Allah hakkında yalan uyduran bir kimsedir. Biz ona inanmıyoruz dediler. O peygamber de kavminden bütün bu olanları görüp inanmaları konusunda ümidini kesince Rabbim dedi, beni yalanlamalarına karşılık bana yardımcı ol. Müminin Suresi. De ki ben yalnız sizin gibi bir insanım. Şu kadar var ki bana Tanrınızın sadece bir Tanrı olduğu vahyolunuyor. Fakat size böyle bir vahiy olmaz. Artık her kim Rabbine kavuşmayı umuyorsa iyi iş yapsın, salih amel işlesin ve Rabbini ibadette ona hiçbir şeyi ortak koşmasın. Kehf Suresi 110. ayet. <clears throat> Peygamberler Allah'a kul olmaktan çekinmezler. Evet, insanlardan bir grup peygamberlerini ve din adamlarını Tanrı yerine koyarak maalesef onlara perestiş etmişler, bu uğurda nice yanlış işler yapmışlardır. Allahu Teala Hazretleri bunun için onlara son derece öfkelenmiş, bu meyanda onların haklarında şiddetli tenkitlerde ve tehditlerde bulunmuştur. Şu ayetlerin beyanında ifade ettiğimiz konuyu bütün açıklığıyla görmek mümkündür. Yahudiler Üzeyir Allah'ın oğludur dediler. Hristiyanlar da Mesih yani İsa Allah'ın oğludur dediler. Bu onların ağızlarında geveleyip durdukları aslı astarı olmayan boş sözlerden ibarettir. Bu şekilde konuşmakla sözlerini daha önceden kafir olmuş kimselerin sözlerine benzetiyorlar. Allah onları kahretsin. Nasıl da hakkı bırakarak batıla döndürülüyorlar. Yahudiler Allah'ı bırakıp bilginlerini yani hahamlarını, Hristiyanlar da rahiplerini, Meryem oğlu Mesih'i Rabler yani tanrılar edindiler. Halbuki onlara ancak tek Tanrı'ya kulluk etmeleri emrolunmuştu. Ondan Allahu Teala Hazretlerinden başka hiçbir Tanrı yoktur. O bunların ortak koştuğu şeyden uzaktır. Tövbe Suresi. Ne Mesih İsa ne de Allah'a yakın melekler Allah'ın kulu olmaktan ve ona perestiş etmekten geri dururlar.
Ona kulluktan geri durup büyüklenen kimselerin hepsini Allah yakında öldükten sonraki diriliş gününde huzuruna toplayacaktır. İman edip de iyi iş yapanlara ecirlerini yani mükafatlarını tam olarak verecek ve onların lütfundan olmak üzere daha fazlasını ihsan edecektir. Kulluğundan yüz çeviren ve kibirlenenlere gelince onlara acı bir şekilde azap edecektir. Onlar kendileri için Allah'tan başka ne bir dost ne de bir yardımcı bulurlar. Nisa suresi 172-100. ayetler. Evet, kulluk icraatında salih müminlerin vaziyeti. Hak Teala Hazretlerine kulluk vazifesinin yerine getirilmesinde görev alan unsurların bir bölümü de salihlik vasfını kazanmış olan müminlerdir. Allahu Teala onların bu yöndeki gayretlerini ve çalışma yöntemlerini şu kutlu beyanlarıyla dile getirerek bu konuda onları hem takdir ve tebrik etmekte hem de kulluk yarışında henüz onlara yetişemeyenleri bu vesileyle teşvik etmektedir. Onların hepsi bir değildir. Kendilerine kitap verilen kimseler içerisinde istikamet yani dürüstlük ve doğruluk sahibi bir topluluk vardır ki gece saatlerinde secdeye kapanarak Allah'ın ayetlerini okurlar. Onlar Allah'a ve ahiret gününe inanırlar. İyiliği emreder, kötülükten men ederler. Hayırlı işlere koşuşurlar. İşte bunlar salihlerdendir. Allahu Teala'nın iyi kullarındandır. Ali İmran Suresi 113-114. ayetler. Mümin erkeklerle mümin hanımlar da birbirlerinin velileridirler. Yani dost ve yarenleridir. İyiliği emreder ve kötülükten alıkorlarlar. Namazı dosdoğru kılarlar, zekatı hakkıyla verirler. Allah ve Resulüne de layık veçiyle itaat ederler. İşte onlara Allah dünya ve ahirette merhamet edecektir. Kuşkusuz Allah azizdir, hikmet sahibidir. Tövbe Suresi ayet 71. Evet, kulluk pazarında günahkar müminlerin durumu. Münafıklıktan kurtulmuş ama salih müminlerden olamamış diğer kimseler ise günahlarını itiraf ettiler. İyi bir ameli diğer kötü bir amelle karıştırdılar. Pişman oldukları takdirde Allah'ın onların tövbesini kabul etmesi umulur. Zira Allah çok bağışlayan ve pek esirgeyendir. Tövbe 102. İçinizde fuhuş yapan her iki tarafa, kadına ve erkeğe ceza verin. Eğer tövbe eder, uslanırlarsa artık onlara ceza verip eziyet etmekten vazgeçin. Çünkü Allah tövbeleri çok kabul eden ve çok esirgeyendir. Allah'ın kabul edeceği tövbe ancak bilmeden kötülük edip de sonra tez elden pişman onların tövbesidir. İşte Allah bunların tövbesini kabul eder. Allah her şeye bilendir, hikmet sahibidir. Yoksa kötülükleri yapıp yapıp da işlerinden birine ölüm gelip çatınca ben işte tövbe ettim diyenler ile kafir olarak ölenler için Allah'ın kabul edeceği bir tövbe yoktur. Onlar için acı bir azap hazırlamışızdır.
Nisa suresi 16, 17 ve 18. ayetler. Yine onlar ki bir kötülük yaptıklarında ya da kendilerine zulmettiklerinde Allah'ı hatırlayıp günahlarından dolayı hemen tövbe ve istiğfar ederler. Zaten günahları Allah'tan başka kim bağışlayabilir ki? Bir de onların takdire şayan şöyle güzel bir vasıfları vardır. İşledikleri kötülüklerde bile bile ısrar etmezler. Ali İmran suresi 135. ayet. Evet. Kulluğa karşı çıkan <clears throat> kafir, müşrik ve münafıkların olumsuz tavırları. Müminlerin dışında kalan insan ve cin türleri genel anlamda şeytanlar grubuna dahil olmuşlardır. Bu itibarla onların inanca ve inananlara karşı şiddetle tavır aldıkları görülecektir. Onların müminlere ve onların yöneldikleri kutlu değerlere karşı çıkışlarındaki tavırlarının dozları hepsinde birbirinden farklıdır. Bazısı bazısına göre daha dehşetli ve daha vahşetlidir. Aşağıda anlamlarını belirteceğimiz ayetler bu konuda bizlere ışık tutacak ve bu sayede onlara karşı ne yönde bir davranış sergileyeceğimizi en doğru şekilde öğrenmiş ve kavramış olacağız. Andolsun sizi yarattık, sonra size şekil verdik. Sonra da meleklere Adem'e secde edin diye emrettik. İblisin dışındakiler secde ettiler. O secde edenlerden olmadı. Bunun üzerine Allah ona şöyle buyurdu. Ben sana emretmişken seni secde etmekten alıkoyan nedir? İblis yani şeytan, ben ondan daha üstünüm. Çünkü beni ateşten, onu da çamurdan yarattın dedi. Allah öyleyse in oradan. Orada büyüklük taslamak senin haddin değildir. Huzurumdan defol, çık git. Çünkü sen aşağılıklardansın buyurdu. İblis dedi ki, madem öyle beni azdırmana karşılık yemin ederim ki ben de onları saptırmak için senin doğru yolun üstünde oturacağım. Sonra elbette onlara önlerinden, arkalarından, sağlarından, sollarından sokulacağım ve sen onların çoğunu şükredenlerden bulmayacaksın dedi. Allah buyurdu. Haydi yerilmiş ve kovulmuş olarak oradan çık. Andolsun ki onlardan kim sana uyarsa sizin topunuzu cehenneme dolduracağım. Evet, Allah-u Teala Hazretleri buyurdu ki, ey Adem, sen ve eşin cennette yerleşip dilediğiniz yerde yiyin için. <clears throat> Ancak şu ağaca yaklaşmayın. Aksi takdirde zalimlerden olursunuz derken şeytan birbirlerine kapalı ayıp yerlerini onlara göstermek için onlara vesvese verdi. Onları kandırmak için allı pullu gönül alıcı sözler söyledi. Ve Rabbiniz size bu ağacı sırf melek veya içerisinde ebedi kalanında olursunuz diye yasakladı dedi. Ve onlara ben gerçekten size öğüt verenlerdenim diye üstelik dehşetli bir şekilde yemin etti. Böylece onları hileyle aldattı. Ağacın meyvesini tattıklarında birdenbire ayıp yerleri kendilerine aşikar oldu.
Ve cennet yapraklarından üzerlerine örtmeye başladılar. Zira olan bitenden son derece utanmışlardı. Rableri onlara ben size o ağacı yasaklamadım mı? Ve şeytan size apaçık bir düşmandır demedi mi diye seslendi. Araf suresi 11 ve 22. ayetler. Evet, onlardan gücünün yettiği kimseleri davetinle şaşırt. Süvarilerinle ve yayalardan oluşan ordularınla onları yaygaraya boğ, mallarına, evlatlarına ortak ol ve özellikle kendilerine boş vaatlerde bulun. Şeytan <clears throat> insanları aldatmaktan başka bir şey vaat etmez. Şurası muhakkak ki benim ihlaslı kullarım üzerinde senin hiçbir ağrın olmayacaktır. Onları koruyucu olarak Rabbin yeter. İsra suresi ayet sayısı 64-65. Bugünkü konumuzun sonuna gelirken bir dua ile bugün noktalayayım efendim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen benim Rabbimsin. Senden başka ibadete layık bir ilah yoktur. Beni sen yarattın. Ben senin kulunum. Ezelde sana verdiğim sözümde ve vaadimde hala gücüm yettiğince durmaktayım. İşlediğim kusurların şerrinden sana sığınırım. Bana lütfettiğin nimetleri yüce huzurunda minnetle anar, günahımı itiraf ederim. Beni affet. Şüphe yok ki günahları senden başka affedecek yoktur. Resul-i Ekrem Efendimiz sözleri devam ederek şöyle buyurmuştur. Bu Seyyidül İstiğfarı sevabına ve faziletine bütün kalbine inanarak gündüz okur da o gün akşam ölmeden önce ölürse, olmadan ölürse cennetlik olur. Yine her kim sevabına ve faziletine gönülden inanarak gece okur da sabah olmadan ölürse cennetlik olur. Buhari'de geçmektedir, bakılabilir. Evet efendim. Önümüzdeki hafta Perşembe günü Allah nasip ederse tekrar görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık. Rabbimin mağfireti üzerinize olsun. Hayırlı geceler efendim. Çok sağ olun.